Necip Fazıl Kısakürek Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Değerli dinleyiciler, her gün sol yanımız, kalbimiz acıyor. Sizlere Mehmet Akif'in bir şiirini okumadan önce Kudüs'e dair bir dörtlüğünü okumak istiyorum. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu. Bir mücadele var yüzyıllardır, mazlumun zalime karşı yaptığı. Kiminin bu zulme karşı dimdik durduğu, kiminin duyarsızlaştığı. Peki, tarihin neredeyse her döneminde uğruna mücadele verilen Kudüs bizim neyimiz olur? Peygamberimizin miraca yükseldiği yerdir. İlk kıblemizdir. Mescid-i Aksa'ya ev sahipliği yapan şehirdir. Mekke ve Medine'den sonraki üçüncü kutsalımızdır. Yani her şeyimiz. Kudüs, Hazreti Ömer'in emaneti, Selahaddin Eyyubi'nin rüyası, Kanuni Sultan Süleyman'ın mirası, Abdülhamit Han'ın davası, ecdadın yadigarı. Selam olsun sana ey Kudüs, selam olsun sana ey Gazze. Zulmü alkışlayamam, zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyun. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İlticain şu sizin lehçede manası bu mu? Teşekkür ediyorum.